Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hearts of Iron dörtte Türkiye serisine başlıyoruz. Modern Dünya modunda oynuyoruz. Modern Dünya modu arkadaşlar. Hani indirebilirsiniz. Ben indirdim. Siz de indirebilirsiniz ve bu, bu videoya sağlam bir like at atabilirsiniz. Atarsanız çok mutlu olurum. Şöyle hemen fabrikaları döşemeye başlayalım. Full tüke tüfek pardon. Full tüfek. Gemiyi de şimdilik kaldır. Onun yerine konvoy bas. Şuradan endüstriyel fokus. Uçaklarımız da var. Uçak da alacağız. Şu bazı birlikleri şöyle başka başka komutana vereceğim. Şöyle güzel bir komutan var mı diye bakıyorum. Hadi şu general olsun. Şu demiri de hangisi o ya? Infantry'e çevir. Bir yerden şöyle üç birim daha alalım. Bitti. Evet. Şöyle Ankara'da çıksın bu birlikler. Şu olsun. Şöyle yayılsın bunlar.
Uçakları da yapacağım. Bu arada videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Videoya like atarsınız ve abone olup bildirimleri açarsanız daha fa e, e, açacağım videolardan direkt haberdar olabilirsiniz. Bakalım. Dünya böyle yani, modern dünya. Şöyle geldi şu. Militariye yapacağım tabii ki. Askerlerimiz dizildi. Şöyle bakalım kaynaklara. Demir çok var. Evet, demir var. Krom, petrol. Bir de İstanbul'da on birimlik bir tekerlek var. Air Combat almayacağım düşünmüyorum. Bakalım. Araştırmalar da devam ediyor. Şöyle biz de bir şey yapalım. Ajan kuralım. Artileri. Şöyle iki bin teknolojisini geçmemiz lazım. Şöyle şey var böyle. Şuralarda bir sorun var. Sivil ekonomideyiz. Tabi bu Tobacco Mobilization olsa daha iyi. Bir ajan kurulu, ajanlık. Şöyle şu ajanlığı bir geliştirelim. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti var burada.
İstanbul'da da donanma var. Şöyle birleşsin bütün donanma. Şöyle iki binlerin şey silah teknolojisine gidiyoruz. Army Lojistik. Şu ajanımızı alalım. İsyan yok. Şöyle Rusya, ya pardon. Amerika'ya yollayalım şu ajanımızı. Bu arada Rusya bir, bir savaş ilanında bulundu. Bu arada yavaş konuşuyorsam kusuruma bakmayın. Hani bana çok yavaş konuşuyorum gibi geldi. Direkt bitti savaşı. Barış da imzaladı. Alman ne yapıyor ya? Şu çok kötü. Almanlar, Almanlar için. Şu çok kötü. Avrupa Birliği'ne girsek acaba bir şey olur mu? Destroyer'e niye gidiyorsun? Bak burada ekonomi foto fokusuna gitsene abicim. Adam direkt Nevi'ye gidiyor ya. Askerlerimiz indi.
Bunu farklı bir komutuna verdim. Şöyle bak, daha tüfek şeyimiz yok yani. Buna rağmen çocuklara antrenman yaptırıyoruz. Neyse bir şey olmaz ya. Çocuklar bir deneyim kazansın. Biz de ülkeye yol mol yapıyoruz yani. Evet. Fabrika yapımları son hızıyla devam ediyor. Şöyle fullleyelim şuraları ya. Hemen boldatak. Şu arkadaş da bir antrenman yapsın. Yıl hala iki bin. Şöyle artık teknolojide bir şey kalmadı. Çok yavaş konuşuyorum sanki ya. Evet, çok yavaş konuşuyorum. Neyse. <clears throat> Abi limanda hiçbir şey üretemiyoruz ya. Şunu alalım. Bir dakika, şunu açacağım. Bu şarkı mükemmel ya. Çok iyi. Bizimkiler neredeyse deneyimlendi. Evet.
Bu arkadaş. Antrenman yapın. İlk hedef Suriye olacaktı tabii ki. Beşar Esad gelmiş. Aslında ülke o kadar da geri değil. Teknolojik anlamda tabii ki. Army Offensive. Military tabii ki. Evet, an itibariyle <coughs> pardon. iki bin bir yılındayız. Abi top. Top da basalım. Şöyle gerekli malzemeleri de Çin'den temin edelim. Çocuklar bir dinlensin. Dinlenmek önemli. Burada Azerbaycan var.
Gece görüş geldi. Şöyle iki binlerin denge geri gözük ya gece görüşünü alalım. Şöyle top basımı. Tüfekte nihayet artıya geçtik. Britanya Avrupa Birliği'nden mi ayrıldı? Herhalde öyle bir şey oldu. Bir dakika. Bütün donanma belirsin. Tamam. Artıları geldim. Antitank verelim. üç yüz doksan iki birim krom var. Ne yapalım biz o kadar kromu ya? Aa, topa gitti ya. Evet, gönderdiğimiz ajan. Ajan. Ne yaptı şimdi? Bir dakika. Şu ajanı Irak'a gönderelim. Amerika'dan alalım. Top basacağız. Bir de tüfek. Bu kadar. Bir şey diyeceğim. Bir dakika. Şunlara bakıyorum. Şu tabii ki. Biz araştırmada tamam. iki binlerin tüfeğini almış. Almışız.
Evet, yıl oldu. Art, artık iki bin yirmi bir. Zaman hızlı geçiyor. Gelişiyoruz. Ama şu askerlerin alacak bir şey yok ki. Yani tüfek var ama top yok. O yüzden top basımına biraz ağırlık ve vermemiz lazım. Anti-tank. Anti-air upgrade. Anti-tank basmayacağım. Manpower'ımız artıyor. Ama kaynak yok. Kaynak yok. Şu askerleri başka bir yere alıyor. Şurada bir antrenman desinler. Asker basmayacağım. Yani niye asker basayım ki? Teşekkürler İngiltere. Bir şey gönderdi ama anlamadım. Bir şey diyeceğim. Abi biz tank diye bin dokuz yüz doksanların tank tankını kullanıyoruz. Bir dakika. Stability artı on. Gel.
Abi tungsten bitti ya. Seviye alıyorlar mı? Yok. Almıyor. Bunlar burada dursun. Gelişiyoruz. Evet, güzel, güzel gelişiyoruz. Ama doğuda hiçbir fabrika yok ha. Bu nasıl olur? Şöyle military bir bitsin. Abi tanka gitti ya. Tankta çok eksiğimiz var. Top eksiği kapanıyor. Bu araştırma bitin, bittiğinde ise şey de bitecek. Topçu yeri. Bir şeyler oluyor dünyada. Abi biz çıkarmayı mı bilmiyoruz? Bu nasıl oluyor? Tank aldık. Güzel bir tank. Light tank. Gidelim. Şunu alalım, evet. O çok iyi olur. Main metal tank da basalım. Şöyle dört fabrika olacak şekilde. Ayda iki tane tank, tank üretiyoruz anasını satayım, bu ne?
Gidin İstanbul'a ya. Ben şuradan direkt man-, manpower alacağım. Bak Amerika. Benim de işlerim var. Evet, benim de işlerim var. Şu an savaşsam acaba ülke nereye gider? Hani tüfek var. Top var. Ama tank yok. Şöyle bir Justify gol atalım. Göç etmeyeli bayağı olmuş ya. Baksana. Konuşma falan. Rezalet. Uçağa gidelim o zaman. Evet, artileri kısmı da bitti. Uçak abi. Uçak bittiğinde ise şey yaparız. Ee, yeni araçlar keşfederiz. Amerika. Bak benim de işim var. Ben de Suriye ile savaşacağım. Suriye ile. Abi. İki taraftan baskı görüyor. Ama ona rağmen alamıyor. Karşım yeter. Kaçmayın ya şu hapişa-, hapishanelerden. Bu arada Amerika alacak bu savaşı.
Amerika alacak. Net. Zaten Amerika bir paket attı mı bitti. Ve arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla video için like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bye bye.